Arkadaşlar bugün sizlerle beraber End portalı nasıl yapılır ona gösteriyorum. İlk önce bir End geçidi, bir de Ender göz gerek. Ama tabletlerde yapan kişiler şunu bilmiyor olabilir. Şu var. Eğer End portalını rastgele diyorum ki şurada durarak veya gözleri doğru düzgünleştirmezseniz, böyle rastgele her yere koyarsanız olmaz. Ama şöyle bir şey var. Ortada durmanız gerek. Bu şekilde duruyorsunuz ve end portalı gözlerini yerleştiriyorsunuz. Sonra Ender gözlerine geçiyorsunuz. Ve bunların hepsi bu şekilde konumları aynı olması gerek. Yoksa olmuyor. Ve görmüş olduğunuz gibi End portalı açıldı. Ve bu şekilde içine girdiğinizde de End'e ışınlanıyorsunuz. Ve Ender ve bu videonun iki amacı vardı. Birincisi End'e gitmek, ikincisi de Ender ejderhasını yeniden çağırmak. Şimdi End'e geldik. Bunları silelim. Bize gerekli olan tek şey End kristali. Ve bilmiyorum ne oyunda ne kadar az kullansanız bile oyunda mutlaka şunu kullanıyorsunuz. Komutlar. Ve bu şekilde yazdığınız zaman o ortamdaki her canlıyı öldürüyor. Ve bunun için Enderman ve Ender ejderhalarının ölmeleri gerek. Ve buraya hepsinin ortasına yani End kristali yerleştiriyorsunuz. Ve sonuncuyu da koyduğunuzda ejderha geliyor ve End kristalleri yenileniyor. Kile komutunda End kristalleri de yok oluyor çünkü.
Benim o geçen ne aldık biz yine? Şu Uğur'un
Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom ve görmüş olduğunuz gibi Ender ejderhası da yeniden geldi. Ve bu benim cidden yani ilk videom. Ve End'de Wither çağırabiliyorsunuz.
Gel.
Mesela ya da şöyle yapabilirsiniz mesela. End yağmalıyoruz şu anda. Nasıl yağmalayacağız? Çok basit. Oraya yeni bir boss çağırmamız gerek. Ama nasıl bir boss olacak? Bunu düşünmek biraz zor ama.
Şimdi bir Wither iskelet kafası da alıyoruz ve tahmin edeceğiniz gibi Wither çağıracağım. Çünkü nedeni zaten şu, biliyorsunuz ki zaten Wither oyunun en güçlü bosslarından birisidir. Ve oraya yeni bir boss çağıracağız. Az önce bu arada o portala geçti. Bunu var bile saymayabilirsiniz. Koyduk. Gidiyor ve birazdan patlayacak. Ama Wither Ender normalde biliyorsunuz ki e, Ender ejderhası Enderman'leri e, yardımcısı, koruması olarak kullanıyor. Ama Wither gördüğü zaten her canlıya saldırdığı için
Kartımın kaç numarası benim?
bu şey bile kayboluyor ve Enderman'lere saldırmaya başlıyor. Ve arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğer sonraki videolardan başkalarını da istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Kartı bu sefer niye vermedi bana?
Görüşürüz.